Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokulu AYT Biyoloji konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. En son omurilikte kalmıştık arkadaşlar. Beynimiz bitmişti. Omuriliğimizin yapısını, çevresel sinir sistemimizi işleyip bir de 11 tane sorumuz var en son. Onları bitirip bu dersimizi bitirmiş olacağız. Artık bir dahaki dersimizde endokrin sistemlerle olaya devam edeceğiz arkadaşlar. Omurilik deyince aklımıza bizim refleks merkezimiz gelmesi lazım arkadaşlar. Beynimize bakın yardımcı olan merkez, refleks merkezi omuriliktir. Omurga kanalımız var. Boynumuzdan başlıyor, kuyruk sokumumuza kadar uzanıyor arkadaşlar. 33 tane omur denilen kemikler var. Düzen şekilli kemikler. Onun içerisine bakın geçin arkadaşlar et parçasına biz omurilik diyoruz. Omurga kanalı içinde bulunan omurilik meninges zarlarıyla yine örtülüdür. Aynen beyinde olduğu gibi. Tıpkı beyindeki gibi örümceksi zar ile ince zarın arasında yine BOS dediğimiz arkadaşlar beyin omurilik sıvısı bulunur. Omuriliğin lekesine baktığımız zaman arkadaşlar dışında ak madde, içinde ise boz madde gözümüze çarpar. Bakın şuradaki boz madde arkadaşlar maviyle gösterdiğim yer kollarını açmış bir kelebeği andırıyor. Bakın bu şekilde omuriliğin enekesini vermişler. Şurası bakın ak madde, burası boz madde. Ve duyu nöronu bakın nereden giriş yapmış arkadaşlar omuriliğimize? Arka boynuzdan, arka kökten. Biz buna dorsal diyoruz aynı zamanda. Dorsal boynuzdan giriş yapıyor. Bakın duyular gelirken duyu nöronlarıyla algılanmış olan reseptörden gelen impulslarımız duyu nöronuyla arka boynuzdan giriş yapıyor. Şöyle bakın ara nöronlardan değerlendirilip bir yay çizerek dışarıya ön boynuzdan, ön kökten arkadaşlar veya ventral kısımdan çıkıyor. Motor nöronlarla bizim efektör organımız olan kasımızı, bezimizi uyararak bu şekilde tepkimizin ortaya çıkması sağlanmış oluyor. Bakın şurası arkadaşlar normalde solumuz ama burası sağımız, burası solumuz oluyor. Yani sol ayağına iğne batan birisi sol ayağını çekiyor ise bakın şu yolu takip edeceğiz. Duyu nöronu, ara nöron, bakın şurada motor nöron, bakın motor nöron, duyu nöronu, şurada ara nöron olmuş oluyor. Bakın böyle bir yay çizeceğiz arkadaşlar. Sol ayağına iğne batan birisi ne yapmış? Sol ayağını çekmiş ise böyle bir yaydan bahsedeceğiz. Omuriliğimiz arkadaşlar uykudayken bakın uykudayken bu şekilde yay çizmiyor. Sol ayağına iğne batırılan birisi sağ ayağını çekiyor diyorlar. Bakalım nasıl olacak o zaman arkadaşlar. Bakın yeşille gösteriyorum. Bakın buradan girdi, sol ayağına iğne batırdık uykudayken. Ara nöron değerlendirecek bakın arkadaşlar. Sağ ayaktan ne yapacak? Sağ ayağını çekerek tepkisini ortaya koymuş olacak. Uyartı bu şekilde arkadaşlar ilerlemiş olacak. Demek ki refleks yayı normalde geçerli ama uykuda bakın bu şekilde bir ters durum söz konusu olabilir.
Tabii hiçbir zaman şöyle duyu nöronundan girip arkadaşlar bakın arkadan girip arka boynuzdan tekrar bakın arka boynuzdan çıkamaz. Veya ventralden girip duyu nöronu motor nöronlar bakın tekrar ventralden çıkış yapamaz arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Evet, omuriliğin enine kesitini bu şekilde gördük bakın. Sinirlerle bakın kuşatılmış durumda. Bu şekilde sinirlerimiz giriş yapıp çıkış yaparak ne yapıyorlar? Olayları denetlemiş oluyorlar, refleks olaylarımızı. Duyu nöronları arka dorsal kökten omuriliğe girer. Motor nöron ise omuriliğin ön ventral kökünden çıkar. Ara nöron omuriliğin içinde yani merkezi sinir sisteminde yer alır. Yani duyular getiriyor, motorlar götürüyor. Çevresel sinir sisteminde yer alıyorlar. Ara nöronlar ise bakın nerede yer alıyorlarmış? Merkezi sinir sisteminde yer alıyor. Duyu sinirlerinin birçoğu beyne giderken omurilik içinde çapraz yaparak geçiyor arkadaşlar. Yani beyinden çıkan motor nöronlarımız vardı. Beyinde bahsetmiştik. Bunlar omurilik soğanında çapraz yapıyorlar arkadaşlar. Ama duyu sinirleri bakın beyine girerken omuriliğin içinde çapraz yaparak geçiyorlar arkadaşlar. Demek ki çıkarken omurilik soğanı motor nöronlar, girerken duyu nöronları omurilikten ne yapıyorlarmış? Çapraz yapıyorlar. Vücudumuzun solundan gelen bu duyu nöronlarıyla gelen impulslar beynimizin ne yapıyor? Sağına geçiyor. Solundan gelenler de sağına geçmiş oluyor. Bu şekilde bir ters iletim söz konusu arkadaşlar. Omuriliğin görevleri: çevreden gelen uyarıları beyne, beyinden gelen uyarıları ise organlara iletir. Reflekslerimizi yönetir, alışkanlık haline gelmiş hareketleri denetler. Tabi alışkanlık haline gelene kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Beyin kabuğuyla bu olayı öğreniyoruz ilk önce. Refleks bir uyarıya karşı istemsiz, otomatik olarak yapılan hareketlerdir. Kalıtsal, doğuştan gelenler ve şartlı, koşullu, sonradan kazanılanlar olarak iki kısma ayrılır. Kalıtsal refleksler doğuştan gelen ortak reflekslerdir. Bazı reflekslerde doğal uyaranlar başka bir uyaran ile değiştirilebilir. Mesela limon görünce ya da limonun adını duyunca bile insanların ağzının sulanması bu şekilde arkadaşlar şartlı koşullu bir reflekstir. Limonun tadını daha önce algıladığımız için ne yapıyoruz? Limonu görünce artık bakın ağzımız direkt sulanmaya başlıyor. Bu bir artık şartlı bir refleks, koşullu bir refleks haline gelmiş oluyor. Hatta üst düzey koşullanma bile olabilir. Örneğin sizi bir köpek ısırdı. Köpeğin sahibiyle beraber köpek gezerken elinden kaçtı ve sizi ısırdı. Artık siz o köpeğin sahibini gördüğünüz zaman da köpeği görmeseniz bile arkadaşlar tedirginlik yaşamaya başlıyorsunuz. Çünkü bu da köpeğin sahibi buradaysa eğer köpek de buralardadır, bakın sizde izlenimi oluşturuyor. Biz buna da üst düzey koşullanma adını veriyoruz. Şartlı refleksler öğrenmeyi gerektirdiği için beyin kabuğuyla ilişkilidir.
Piyano çalmak, bisiklete binmek ince motor becerileri olduğu için bunlar refleks değildir arkadaşlar. Her defasında beyin kabuğunuzu kullanmanız gerekir. Hangisi uç beyin tarafından öğrenilip alışkanlık haline gelen ince motor davranışlardan birisi değildir? Araba kullanma, daktiloda yazı yazma, kazak örme, paten kullanma. Bakın bunlar hepsi arkadaşlar ince motor davranış gerektiren reflekslerimizdir. Fakat yutkunma olayını arkadaşlar, yutkunma, kusma, çiğneme, yutma, hapşırma omurilik soğanı ne yapıyordu arkadaşlar? Denetliyor idi. Hayati reflekslerimizi yönetiyor idi omurilik soğanımız. Refleks yayına şimdi bir tekrar bakmış olalım. Refleks yayı bir refleksin meydana gelmesi sürecinde impulsun izlemiş olduğu yoldur arkadaşlar. Basit bir refleks yayındaki yapıların görev sırası şu şekilde olur. Hatta diz kapağı refleksinde arkadaşlar bakın reseptör duyu nöronu vardır. Arka kökten girer. Bakın arka kökten girer. Şurası arka kök oluyordu. Bakın ara nörona ulaşmadan direkt motor nöronlarla bakın arkadaşlar bakın direkt cevap da verilebilir. Diz kapağı refleksinde biz buna basit refleks diyoruz. Ama normalde bakın ne yapar? Ara nöron değerlendirir. Ön kökten çıkar. Ventralden çıkar. Bakın şu şekilde motor nöronlar efektör organa giderek kasımızı uyararak ne yapar? Tepkimizi ortaya koyar. Kasımızı kastırarak elimizi buradan kurtarmış olur arkadaşlar. Evet. Bu refleks yayında el derisindeki reseptörlerle alınan uyarı duyu nöronunda impuls şeklinde omuriliğe getirilir. Ara nöronda impuls değerlendirilir, cevap oluşturulur. Motor nöron ara nörondan almış olduğu cevabı artık efektör organa taşır. Böylece elimizi hızlıca geri çekmeyi başarmış oluruz. Cep notu. Eli bıçak kestiği zaman acıyı hissetmek, yaranın temizlenmesi gibi istemli hareketler uç beyin tarafından kontrol edilir. Demek ki bazen uç beyin ne yapabiliyor arkadaşlar? Devreye girebiliyor anlamına geliyor. Yani refleks olduktan sonra beyin kabuğu ne yapıyor? Bunları da yaşıyor arkadaşlar. Aman dikkat! Diz kapağı refleksinde duyu ve motor nöron olmak üzere sadece iki tane nöron görev yapar. Yani bunlar da ara nöron görev yapmaz. Diz kapağı refleksi basit bir reflekstir arkadaşlar. Unutmayalım. Basit reflekslerde o zaman ara nörona gerek yok. Motor ve duyu nöronu yeterli oluyor. Şemada basit bir refleks yayında yer alan yapılar verilmiş arkadaşlar. Buna göre yanlışlık varmış. Hangi ikisi yer değiştirirse diyor yanlışlık gider diyor. Reseptörle algılamış, duyu nöronuna impuls oluşturmuş, ilerletiyor. Arka kökten giriyor arkadaşlar. Ne olması lazım? Burada ara nöron olması lazım. Ama bakın motor nöron vermiş direkt olarak arkadaşlar. Şu ara nöronu buraya alalım. Ara nöron da değerlendirilsin. Ön kökten çıksın. Motor nöronlarla efektör organa gitsin. O zaman ne yapacağız? 3 ve 5'i arkadaşlar yer değiştireceğiz. Hayata katkı. Normalde kolumuza iğne battığında kolumuzu hızlıca geri çekeriz refleks olarak. Ancak hastalandığımızda serum takılırken kolumuza batan iğnede kolumuzu geri çekmeyiz. Neden? Çünkü bu durumda uç beyin beyin kabuğu devreye girer. Hemşirenin İğneyi batırmasından arkadaşlar direkt olarak refleks tepkisi vermemek için ne yaparsınız? Beyninizin kabuğu sizi zorlar. Der ki şu an canın yanacak ama elini çekmeyeceksin, bekleyeceksin çünkü bu senin faydana olan bir şey bakın diye ne yapabilir? Refleks arkadaşlar beyin kabuğumuz baskılayabilir. Pekiştirme soruları birinci sorumuz. Venn şemasında beyin kabuğu ve omuriliğin görevleri özetlenmiş arkadaşlar. Buna göre hangisi yanlıştır? A. Beyin kabuğunun görevi. Enine kesitinde dışta boz, içte ak. Evet, beynin dışı boz, içi aktır arkadaşlar. Bize yanlışı soruyor. B. Ortak olan merkezi sinir sisteminde bulunma. Evet, omurilik ve beyin arkadaşlar merkezi sinir sistemi elemanlarındandır. C. Omuriliğe özel bir şey. İskelet kası reflekslerini düzenleme. Bakın düzenleme demiş arkadaşlar. Evet, düzenleme işini ne yapabilir? Omuriliğimiz gerçekleştirebilir. İç organların çalışmasını düzenleme. Şimdi beyin kabuğu iç organların çalışmasını düzenleyebilir mi arkadaşlar? İç organların çalışmasını düzenleyen beyin kabuğu değil, hipotalamus olabilir. Omurilik soğanı olabilir. Doğrudan beyin kabuğunun bu görevi yaptığını söyleyemeyiz. C'de bakın enine kesitinde dışı ak, içi boz madde. Evet arkadaşlar, omuriliğin dışı ak, içi boz madde ile kaplı oluyor idi. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıda şemada eli sıcak bir cisme değen bir insanda oluşan tepki gösterilmiştir. Bu tepkiyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Gerçekleşmesinde duyu, ara ve motor nöron görev yapmış mıdır? Evet bakın duyu getirmiş, aralar değerlendirilmiş, motorlar götürmüş arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Duyu nöron işlev yapamaz hale gelirse tepki daha kısa sürede verilir mi? Hayır. Duyu nöronu işlev yapamazsa bunu algılayamaz ki tepki versin arkadaşlar. Bu yanlış. Motor nöron işlev yapamaz hale gelirse omurilikte oluşan cevap kasa gidemez. Evet, çünkü motor nöronlar ne yapıyorlar? Efektör organı uyarıp kasımızı veya bezimizi cevabın oluşmasını sağlıyorlar. O zaman bu kasa iletilemez ifadesi doğru bir ifade. Yanlışı sorduğu için cevap yalnız 2 olarak bulunmuş oldu. Çevresel sinir sistemine geçelim şimdi. Arkadaşlar başımızın dışındaki şu kısım çevremizi ne yapıyor idi? Oluşturuyor idi. Biz buna ne diyorduk? Çevresel sinir sistemi. Yani duyu nöronları getiriyor, motor nöronları götürüyor. Bakın onlardan meydana geliyorlar. Beyin ve omurilikten çıkarak vücuda dağılan sinirlerden oluşur. Çevresel sinir sistemi duyu ve motor bölümü olarak iki kısımdan meydana gelmişti. Duyular getiriyor, motorlar götürüyor demiştik az önce. Duyu bölümündeki duyu nöronları reseptörden almış oldukları uyarıları merkezi sinir sistemine taşıyan arkadaşlar nöronlar burada yer alıyor. Motor bölümündeki motor nöronlar ise merkezi sinir sisteminde oluşan tepkiyi Efektör organımıza ne yapıyor? Kasımıza, bezimize götürüyor arkadaşlar. Motor bölümündeki sinirler ikiye ayrılır. Otonom ve somatik sinirler. Otonom isteğe bağlı olmadan çalışan otomatik pilot gibi düşünebilirsiniz. Somatik ise isteğe bağlı olarak çalışan arkadaşlar organlarımızı uyaran sinirlerimizdir. Somatik sinir sistemi istemli çalışan iskelet kaslarımızı uyaran nöronlardan oluşur. Bilinçli olarak yaptığımız yürüme, yazı yazma, konuşma, resim çizme gibi hareketlerimizin kontrolünde biz somatik sinirlerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanmış oluyoruz. Otonom sinir sistemi otomatik çalışıyor. Beyin ve omurilikten çıkarak istemsiz, bakın istemsiz çalışan organları uyaran, genellikle de miyelinsiz yani yavaş ritmik hareketlerle hareketlenmeleri sağlıyor. Bakın nöronlardan oluşur. Otonom sinir sistemi dolaşım, solunum, boşaltım sistemi gibi hayati olaylarımızın, organlarımızın çalışmasını ne yapar arkadaşlar? Düzenlemiş olur diye düşünmemiz gerekiyor. Bakın somatik sinirler ise arkadaşlar miyelinsiz buradaki bunlar bakın miyelinsiz nöronlardan oluşuyordu otonomlar. Bunlar da ne yapıyor genelde arkadaşlar? Miyelinli motor nöronlardan oluşuyorlar. Miyelinli motor nöronlardan ne yapıyorlar? Genelde oluşuyorlar arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Beyin ve omurilikten çıkarak vücuda dağılan sinirlerden oluşur. Duyu ve motor bölümü olarak iki kısım vardır. Duyu bölümündeki sinirler somatik ve otonom olarak mı ikiye ayrılır yoksa motor bölümündeki sinirler mi? Motor bölümü arkadaşlar duyu bölümü getiriyor çünkü motor bölümü götürüyordu. Bu yanlış olmuş. Hangisi doğru? 1 ve 2 doğru olarak bulunmuş olur. Cep notu: beyinden 12 çift, omurilikten 31 çift sinir çıkıyormuş. Ne yapıyordu beyinden çıkanlar arkadaşlar? Omurilik soğanında çapraz yapıyordu. Omurilikten bakın da yine 31 çift sinir çıkıyormuş. Beyine gelenler nerede çapraz yapıyordu? Omurilikte bakın çapraz yapıyordu. Beyinden çıkan 10. sinir çiftine biz ne diyorduk arkadaşlar? Vagus siniri. Vagus siniri bir parasempatik sinirdir arkadaşlar aynı zamanda. Yani sindirim hariç her şeyi ne yapar? Yavaşlatır. Akciğer, kalp, pankreas, mide gibi organların çalışmasını kontrol eder. Bunların sindirim hariç ne yapmış olur arkadaşlar? Bunların çalışmasının yavaşlatır bakın. Pankreas midemizin çalışmasını hızlandırır belki ama kalbin, akciğerin çalışmasını ne yapar vagus siniri arkadaşlar? Yavaşlatmış olur. Evet, aman dikkat, somatik sinirler istemli çalışıyor. Otonom sinirler arkadaşlar istemsiz çalışan organlarımızın çalışmasını düzenliyorlar. Yani kolumuz, bacağımızdaki bakın kaslarımızı somatik sinirler ne yapıyor? İstemli olarak kastırıp gevşetmemizi sağlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim hastalıklarımıza hızlıca. MS hastalığı, multiple skleroz diye geçen hastalığımız. Merkez sinir sistemindeki nöronların Miyelin kılıflarının ak yuvarlar tarafından yabancı olarak algılanıp hasar görmesi sonucunda oluşur. Bakın hasarlı miyelin kılıfı görüyorsunuz. Artık burada impuls iletilemiyor. Uyuşukluk, karıncalanma, konuşma bozukluğu, çift görme, güç kaybı gibi belirtiler arkadaşlar görülmeye başlıyor. Bakın sağlıklı bir nöronumuz. Bu da bakın yapısı bozulmuş bir nöronumuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Epilepsi sara hastalığı beynin normal elektriksel aktivitesinin bozulması sonucunda oluşur. Epilepsi nöbeti geçiren bireyde geçici bilinç kaybı, titremeler, bayılma tarzında ağızda köpük oluşumu, bakın bayılıyor, kendinden geçiyor. Elektrik boşalması gerçekleşmiş oluyor vücudun arkadaşlar. Yani elektrikler birike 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 en sonunda ne yapıyor? Sistem kendini boşaltırken bireyin geçici olarak bilincini kaybetmesini sağlıyor. Titremesini bir anda bilinçsiz olarak ve ağzına köpüklerin oluşmasını da sağlayabiliyor arkadaşlar. Alzheimer beyindeki asetilkolin adını verdiğimiz nörotransmitter maddenin azalmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Genelde ileri yaşlarda görülüyor. Hafıza faaliyetlerinde bozulmalar meydana geldiği için hatırlamakta güçlük çekiyor bu bireyler arkadaşlar. Hafıza kaybı yaşıyorlar. Parkinson 60 yaş üstü kişilerde görülen dopamin dediğimiz nörotransmitter maddenin yine sinaps bölgesindeki hormonlarımızdan üretimini sağlayan nöronların büyük bir kısmının hasar görmesi sonucunda dopamin eksikliğine bağlı olarak meydana geliyor. Bireyin hareketlerinde yavaşlama, titreme, denge kaybı, konuşma güçlüğü gibi belirtiler ortaya çıkıyor. En son depresyondan da bahsedelim arkadaşlar. Duygusal, zihinsel ve bedensel belirtilerle kendini gösteren ruhsal bir rahatsızlıktır. Mutsuzluk, karamsarlık, kendini yalnız hissetme, uyuyamama gibi belirtiler görülür. Profesyonel bir destek alınarak ne yapılır arkadaşlar? Ancak tedavisi yapılabilir. Şimdi gelelim konu tamamlama testimize arkadaşlar. 11 sorumuz var. Hızlıca bunları da çözüp artık konumuzu bitirmiş olacağız. Bir nörona gelen 3 farklı uyarının şiddeti gösterilmiştir. Buna göre diyor numaralanmış uyarı şiddetlerindeki nöronlarda impuls oluşma durumları hangisi doğru verilmiştir? Artı oluşur, eksi oluşmaz demiş arkadaşlar. Bakın eşik değer burasıymış. Bu eşik değeri geçmiş olsun yine oluşur. Bak bu eşik değere gelememiş arkadaşlar. Oluşmaz. Yani artı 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 eksi olacak. O da artı artı eksi B şıkkında arkadaşlar mevcut. İkinci sorumuz insanın sinir dokusunda görevlerinden hangilerini yerine getiren hücreler bulunur demiş arkadaşlar. Sinir dokuda sinir hücreleri var. Sinir hücrelerine yardımcı olan nöroglialarımız var. Dolayısıyla impuls iletme işini nöronlarımız ne yapar arkadaşlar? Gerçekleştirirler. Nöronlara yapısal desteklik sağlayan glialarımız var demiştik. Kan beyin bariyeri oluşturan glialar var, astrositler. Miyelin kılıf oluşturan glialar var. Oligodendrositler, Schwann hücreleri gibi bakın. Bunların hepsi arkadaşlar sinir doku içerisinde ne yapar? Bulunur. Üçüncü sorumuz bir insanın sinir sisteminde bulunan iki farklı duyu nöronunun hangileri kesinlikle aynıdır diye sorulmuş arkadaşlar. İmpuls iletim şekli arkadaşlar, bir insanın sinir sistemindeki nöronlar Elektrokimyasal olarak ne yapılır? İletilir. Aksonla elektriksel sinaps bölgesinde kimyasal olarak ne yapar? Uyartı ilerler. Bu arkadaşlar kesinlikle aynıdır, değişmez. Ama impuls iletim hızı, miyelinli kılıf var mı yok mu? Akson çapı az mı çok muya göre bakın değişir. Kesinlikle ifade etmez. Yine uyarı aldığı reseptör tipi de farklı olabilir. Fotoreseptör var, kemoreseptör var, mekanoreseptör var. Bakın kesinlikle aynı olduğunu iddia edemeyiz. Ama şunun aynı olduğunu bütün sinir sisteminde bulunan iki farklı duyu nöronu bile olsa arkadaşlar aynı şekilde iletildiklerini söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Sinapsı sadece impuls gönderen nöron nörotransmitter salgılar ve sadece impuls alacak nöronun veya efektörün nörotransmittere uygun reseptörleri vardır. Yani her tarafa gitmiyor. Seçiliyor arkadaşlar. Bu özellik sayesinde sinapsta hangileri gerçekleşmiş olur diye sorulmuş. İmpuls iletiminin tek yönlü gerçekleşmesi. Evet bakın sadece impuls ne yapıyor? Sinaps bölgesinde aksondan dendrite doğru ilerlemiş oluyor bu sayede. Sadece ilgili nöronun veya efektörün uyarılması. Evet bakın seçici direnç dediğimiz bu olaylar arkadaşlar. Ne yapılıyor? Olaylar seçiliyor. Seçici direnç ile istenen sadece tepkiler verilecek olan organlarımızın en kısa yönden beyine, omuriliğe tepkisi verilmek üzere gönderilmiş oluyor. İmpuls iletimi için daha fazla ATP harcanması arkadaşlar. Şimdi sinaps bölgelerinde biz daha fazla ATP harcandığını iddia edemeyiz bu özellikten dolayı arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Onun için cevabımız 1 ve 2 yani deniz olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuzda beynin kısımları verilmiş. Bize ne sormuş? Bu kısımlar bisiklet sürmenin öğrenilmesini sağlayan kısmı sormuş ve öğrendikten sonra da otomatik olarak kontrol edilmesini sağlayan kısmı sormuş. Yani öğrenecek beyin kabuğu, daha sonra refleks olacak arkadaşlar omurilik. Beyin kabuğunun yerini sormuş. 1. Daha sonra bakın omurilik refleks merkezi, onun yerini sormuş arkadaşlar. O da bakın şu bölge olmuş oluyor. Yani cevabımız A1 B5 Bursa olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz yanlışı sormuş botoks uygulaması ile ilgili. Bir bireyin yüzüne yapılan botoks uygulamasında ilgili bölgeye enjeksiyonla botulinum maddesi verilmiş. Bu madde ilgili bölgedeki motor nöronların çalışmasını yaklaşık 4-6 ay engellemiş. Bakın sadece engelliyor ama kaç ay? 4-6 ay motor nöronların çalışmasını engelliyor. Buna göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yüz kaslarına merkezi sinir sisteminden uyarı gönderilmediği için mimiklerde azalma gerçekleşir. Evet bakın motor nöronlar çalışamıyorsa arkadaşlar ne yapamaz o zaman? Buraya bakın tepki organını uyaracak sinyal gidemediği için mimiklerde azalma meydana gelebilir mi? Gelebilir. Yapılan bölgeye iğne batırıldığında birey bunu hissedemez. Arkadaşlar hissetme işini duyu nöronlara yaptırıyordu. Duyu nöronlarında bir sıkıntı yok ki. Motor nöronların bakın çalışması engellenmiş. Tepki veremiyor sadece birey. Bu yanlış. Motor nöronlara geri dönüşsüz olarak zarar vermez. Bakın yaklaşık 4-6 ay engelliyor. Sonrasında bakın devam edecek. O zaman bu geri dönüşsüz olduğunu iddia edemeyiz. Cevap 2-3 deniz olarak bulunmuş olur.
7. soru vücut dışından gelen bir uyarıya tepki verilmesi sürecinde yapılarının görev alma sırası sorulmuş arkadaşlar. İlk önce bakın ne olacak? Duyu nöronları reseptörün almış oldukları etkilere göre bir impuls oluşturacaklar. Bunları ara nörona götürüp değerlendirecekler. Daha sonra motor nöronlar ne yapacak arkadaşlar? Bu tepkiyi ortaya çıkaracaklar. Yani 3 numarada motor nöron olması lazım. 1, 3, 2 olan B şıkkı cevabımız oldu. 8. sorumuz hangisi yanlış diyor. Bakın ne görüyorsunuz? Kasımızı uyaran bir motor nöronu arkadaşlar. Bakın motor nöronun akson kısmı bakın yapışmış. Uç kısmı sinaps olmuş bakın. Biz bu uç bölgeye motor uç plağı diyoruz. Sinaptik uç denen yere. Nöronda impuls iletimi dendritten aksona doğrudur. Evet bakın nöronda arkadaşlar dendritten başlıyor. Aksona doğru ne yapıyor? Bir iletim gerçekleşiyor. Nöron ile kas arasındaki bağlantı sinaptik uçta sağlanır. Evet bakın motor uç plağı dediğimiz sinaptik uçta bakın sağlanmış oluyor impuls iletimi. Nöron duyu nöronu grubunda yer alır. Arkadaşlar bu nöron getirdiği için, kası uyardığı için bu duyu nöronu değil motor nörondur arkadaşlar. Cevap Ceyhan yanlış olmalı ama diğerlerine bakalım. Nöronun aksonunda impuls atlamalı olarak iletilir. Evet bakın Ranvier boğumları var arkadaşlar. Bu kısımlardan uyartı şöyle atlaya atlaya ilerliyor ki daha hızlı olmasını sağlamış oluyor. Yaklaşık olarak 10 kat daha hızlı oluyor miyelinsiz nöronlara göre. Nöronun yapısındaki miyelin kılıf impulsun hızlı iletilmesini sağlar. Evet miyelin kılıf varsa arkadaşlar 10 kat daha hızlı ilerliyor. Bakın miyelin kılıfın olduğu yerlerde az önce söyledim atlamalı iletimle uyartı böyle ilerliyor. Miyelin kılıf olmazsa bakın şöyle kalp grafiği gibi bakın minik minik adımcıklarla ilerliyor. Bu da bakın hem enerji kaybı hem de daha yavaş uyartı iletilmesi anlamına geliyor. Dokuzuncu sorumuz. Dış ortamdaki bir uyarının alınıp uygun cevabın verilmesi sürecinde 1, 2, 3 ikilileri arasında sinaps kurularak impuls geçme sırası hangisine doğru olarak verilmiş diye sorulmuş arkadaşlar. Bunu duyu nöronu getiriyordu, ara nörona veriyordu. Ara nöron ne yapıyor bunu? Değerlendirip motor nörona veriyor. Motor nöron gidiyor ne yapıyor? Efektör organı uyarıyor idi. Yani duyu nöronu ara nörona verdi. Ara nöron değerlendirip motor nörona cevap oluşturdu. Motor nöron gitti efektör organımızı uyarmış oldu. Yani cevabımız 2, 1, 3 Ceyhan olarak bulunmuş olur. 10. sorumuz. Sinir sisteminin bölümleri verilmiş arkadaşlar. Bize göre buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş 10. sorumuzda. Birin tüm kısımları öğrenilmiş olayları düzenler. Arkadaşlar beynimizin bütün kısımları öğrenilmiş olayları düzenlemez. Beyin kabuğu bu işi yapar. Bütün kısımların bu şekilde söylemek yanlış olur. 2. İskelet kası reflekslerini düzenler. Evet bakın refleks merkezimiz omurilikte bunu düzenler.
1. Ön, orta ve arka diye 3'e ayrılır beyin kısmımız. Doğru. 3. 3 neresi bakın? Otonom sinir sistemi. Dolaşım, boşaltım, solunum sistemindeki istem dışı çalışan organlara sinirler gönderir bakın. Evet, otomatik çalışıyor çünkü bunlar zaten. 4. 4 somatik sinir sistemi yürüme, koşma, yazı yazma gibi istemli hareketlerin meydana gelmesinde somatik sinir sistemi ne yapıyordu? Motor bölümünde görevli oluyor demiştik arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu. 11. ve son sorumuza bakarak artık konumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Hangisi söylenemez demiş. Sağlıklı ve MS hastasına ait bireylerin nöronları verilmiştir. Buna göre hangisi söylenemez? MS hastalarının nöronlarında miyelin kılıflar zarar görmüştür. Evet bakın şu gördüğünüz hasarlı miyelin kılıfları görüyorsunuz. Zarar görmüşler. Sağlıklı bireylerin nöronlarının impuls iletim hızı MS hastalarınkinden daha düşüktür. Arkadaşlar sağlıklı bireylerin neden düşük olsun? MS hastalarında hiç impuls iletilemiyor. Sıkıntının kaynağı bu zaten. Bu söylenemez. Bunun cevapları almalıyız. MS hastası bireylerin hasarlı nöronların impuls iletme özelliği kaybolabilir. Evet bakın kaybolmuş arkadaşlar ki zaten bireyler bu sıkıntıyı yaşamaya başlıyor. Artık o uzuvları ne yapamıyor? Yavaş yavaş kullanamaz hale geliyor. Vücudu yavaş yavaş hareketsizleşiyor arkadaşlar. Onun için cevabımız yalnız iki söylenemez olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar bu şekilde sinir sistemimizin her şeyiyle bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde artık endokrin sistemde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.